Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz üzere MasterChef'te Ayyüce Furkan, Ayyüce Emir aşk iddialarıyla anılmıştı. MasterChef'te yeni bir aşk mı var? Ama detaylara geçmeden önce size zahmet videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. MasterChef yarışmasından elenen Berker, Bartu Küçükçağlayan'ın MasterChef'te aşk mı var sorusuna evet var, hatta kavuşmaya az kaldı cevabını verdi. Berker'in bu açıklaması olay oldu. Sürpriz ikili Uğur ve Tanya mı? Berker'in sürpriz aşk açıklaması kısa sürede olay oldu. Kavuşmalarına az kaldı sözleri diskalifiye olan Uğur ve Tanya aşk mı yaşıyor sorusunu akıllara getirdi arkadaşlar. Yarışma boyunca çok yakın olan Uğur ve Tanya'nın aşk yaşadığı haberleri daha önce de gündeme gelmişti. Acun Ilıcalı'nın Uğur'un diskalifiye olduğunu açıklaması ve Berker'in kavuşmalarına az kaldı sözleri Tanya ve Uğur aşkı olarak yorumlandı. Tanya yarışmaya katıldığında Ulaş Mullacuma ile nişanlıydı. Çiftin yarışmada devam ederken mi yoksa yarışmadan sonra mı ayrıldığı merak konusu oldu arkadaşlar. Sizce bu aşk iddiaları doğru mu? Lütfen fikir ve görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.